Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, daha önce halamın çiçeklerinin balkonun videosunu çektim. Bir önceki videomda. Orada izleyebilirsiniz. Hemen şöyle çiçek bakımlarını ya da nasıl ekilir, nasıl üretilir onları anlatmadım arkadaşlar. Bu videomda da buradaki gördüğünüz çiçeklerin hemen şöyle üst kısımda da var. Zaten onlar burada da var arkadaşlar. Hemen buradaki çiçeklerin size kısa kısa da olsa hepsinin bakımlarını anlatayım. Bu videoda hepsini bir toplamış olalım. Evet, harika güzel çiçekleri var. Kağıt çiçekleri, Achimenes. Hemen şurada gördüğünüz prenses, dikenler tacı, tiger begonya. Şurada kiraz begonyası var. Evet, yine burada millisi var. Klasik türlerden arkadaşlar, kırmızı. Burada İstanbul küpelisi diyor biz ama bilmiyorum. Eğer sizde farklı isimleri varsa yazabilirsiniz. Biz öyle biliyor. Hemen şurada yine kağıt çiçeği ve harika güzel açmış glaksonyası var. Bunların bakımlarını hepsini bir videoda paylaşayım arkadaşlar size. Belki bize ilk defa bu videoda karşılaşan arkadaşlarımız varsa abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Evet, like'larımızı unutmuyoruz ve desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir çiçek, böcek, emoji eklerseniz çok sevinirim. Gelelim çiçek bakımlarına. Öncelikle hemen karşımızda gördüğünüz Glaksonya. Onun bakımını anlatayım size. Glaksonya hem tohumundan hem yaprağından üreyen bir çiçektir. Hem de dip kısmında yumrusu var. Yumrusundan da yıllar geçtikçe dip kısmından yumrusundan da üreyebiliyor arkadaşlar. Mesela aynı saksıda birkaç yıl beklettikten sonra toprağını değiştirmek için baktığınızda dip kısmında yumruların çoğaldığını göreceksiniz. Ve yaprağından ürüyor, yaprağından çoğalıyor. Yaprağından daha çabuk oluyor, daha doğrusu onu söyleyeyim. Tohumundan birazcık geç büyüyor. Evet, ve geçirgen toprağı çok seviyor. Orman toprağı varsa harika, çok sever çiçekler. Tüm çiçekler çok seviyor orman toprağını ve biraz da bahçe toprağıyla karıştırıyorum ben. İçerisine herhangi bir sinek, böcek, onlara karşı da biraz kül karıştırırsanız, biraz dere kumu derken onlar da harika güzel toprak yapısı olur size. Çiçek bakmak için ve suyunu da toprak nemi kurudukça suyunu verin ve sabah güneşi alan balkonu çok sever arkadaşlar glaksonyamız. Hemen hızlı hızlı geçeyim elimden geldiği kadar. Ve gelelim kağıt çiçeğine. Buradaki saksı kağıt çiçeği var. Diğer ismi Achimenes arkadaşlar. Bu da klasik türlerden. Rizonu çok aşırı çoğalan, Aşırı üreyen bir çiçektir. Evet, hem yaprağından tutar hem çeliğinden tutar. Hem de dip kısmında rizonları var arkadaşlar. Mevsimlik bir çiçektir. Kurudu diye kesinlikle atmayın. Hatta Glaksonya da mevsimlik bir çiçektir. Kurudu diye bunları atmayın. Onlar tekrardan dip kısmında yumrusu, bir diğerinde rizonları olduğu için tekrardan çıkıyor arkadaşlar. Geçirgen toprağı çok seviyor. Rizonları çok üresin istiyorsanız eğer geçirgen toprağı dikebilirsiniz. Çok kaliteli hazır toprak da alıp dikebilirsiniz. Ya da benim gibi tüm çiçeklerime ben orman toprağı kullanıyorum. Orman toprağı çok az da bahçe toprağıyla destekliyorum. Ve onlara dikiyorum tüm çiçeklerimi. Evet. Gördüğünüz gibi Achimenes bakımı da böyle. Suyunu da yine böyle sabah güneşi alan balkonu çok seviyor. Ve geçirgen toprağı çok seviyor. Toprak nemi kurudukça suyunu da verebilirsiniz arkadaşlar. Rizonlarını kış aylarında saklayıp kuru bir yerde, sıcak bir yerde saklayıp serin ortamda, daha doğrusu çok aşırı don olmayacak yerlerde, serin ortamlarda saklayıp tekrar baharda suladığınız zaman ilkbaharda hemen erkenden çıkacaktır toprağından ve bu mevsimlerde de böyle açacak arkadaşlar. Yaz aylarında açıyor ve yaz sonu çiçekler bittikten sonra tamamen yapraklar kuruyor. Kurudu diye kesinlikle atmayın. Tekrardan rizonlarını saklayın. Ve rizonları eğer çoğaldıysa da başka saksılara da boşaltıp rizonlarını üretebilirsiniz. Evet, gelelim dikenler tacına. Milli çiçeğimiz hemen şurada. Evet, yan dallardan hemen şurada gördüğünüz gibi yan dallardan üretebilirsiniz. Şurada da var arkadaşlar, yan dallardan üretilmiş şekilde. Yan çelik dalından üretip birkaç gün kestikten sonra birkaç gün peçete üzerinde dip kısmını, o sap kısmını, sütlü bir bitkidir çünkü. O sütünü kuruyana kadar bekletip ondan sonra dikersiniz hafif nemli toprağa. Hemen sulama yapmayın. Birkaç gün beklettikten sonra sulama yapın. Ya da direkt kuru toprağa dikin arkadaşlar. Sulamayın ya da çok az suyunu verin. Ve güneşi çok sever. Yaz kış üzerinden hiç çiçek eksik olmaz. Ve dikenleri var arkadaşlar. Dikenli bir bitki olduğu için burada suyunu saklar ve uzun süre susuzluğa da dayanıklı bir bitkidir. Çok çeşitli türleri var. Bu klasik tür olanlardan. Evet, gelelim kiraz begonyaya. Kiraz begonya yine çelikten üreyen bir bitkidir arkadaşlar. Güneşe dayanıklı bir bitki. Ama siz çok aşırı sıcak memleketteyseniz çok aşırı yakıcı sıcak bölgeye, balkona koymayın. Böyle normal güneş alan, sabah güneşi alan ya da normal güneş alan bir balkonunuz varsa şöyle gelgeçli Güneş alan balkonunuz varsa orada rahatlıkla bakabilirsiniz. Ve üzeri kesinlikle böyle çiçekleri hiç bitmeden yaz kış üzeri de çiçek olabiliyor. Böyle dinlenme döneminde çiçekleri az olur üzerinde böyle ama dinlenme dönemi bittikten sonra harika, yaprağını da göstermez, salkım salkım böyle kırmızı kirazlar gibi parlak yapraklı bir bitkidir zaten, kiraz gibi böyle çiçekleri olur. Çeliğinden üretilir. Dediğim gibi orman toprağı, biraz da bahçe toprağı olursa ya da çok kaliteli güvenebildiğiniz toprak alabilirsiniz. Hazır toprak. Onları da dikebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim Tiger Begonya'ya. Evet, Tigırbegonya arkadaşlar yine çeliğinden ürüyor. Güneş ortamı çok seviyor. Yaprakları simsiyah olur güneşte. Hemen şu ortada gördüğünüz gibi o koyu renk yapraklar. Onlar gibi yaprakları koyu renk olur. Güneşi çok sever. Böyle minik minik yaprakları harika güzel görüntülüdür. Çiçeği beyazdır. Buradaki kiraz begonyanın çiçeklerine biraz benzer ama beyazımsı açar. Uzun uzun üzerinden sap kısmı çıkar ve beyaz açar arkadaşlar. Çiçeği çok o kadar gösterişli olmasa da yaprakları çok gösterişli. Zaten şurada da çiçeğin sapını görebilirsiniz. Çiçeği solmuş ama evet, güneşi çok sever. Şurada şeker begonyaya gelelim arkadaşlar. Şeker begonya da güneşi çok sever. Gölge yer aldığımız zaman yaprakları yeşil olur. Bu gördüğünüz gibi yarı güneş alıyor. Tamamen güneş aldığı zaman da daha koyu oluyor. Hem çiçek rengi koyulaşıyor. Daha koyu pembe oluyor. Salkım salkım çiçek açar. Hem de böyle yaprakları daha koyu olur. Evet, gelelim güzel kız gözüne. Şimdilik tamamen o ilk açan o iri çiçekleri bitirmiş ama sonra artık tek tük kalan tomurcukları açmış. Yine bu da çeliğinden tutuyor arkadaşlar. Hatta eğer bir bahçeniz varsa harika güzel oluyor yerde. Saksıda biraz gelişimini biraz az ilerletiyor. Çok yoğun çiçek açar. Farklı farklı renkleri vardır, türleri vardır. Buradaki sade renk ve katlı tür olan çeliğinden ürüyor arkadaşlar ve toprağını da normal bahçe toprağını sever. Geçirgen orman toprağını bütün çiçekler seviyor ama bu da bahçe toprağında rahatlıkla o sert toprakla yetişebiliyor arkadaşlar. Toprak nemi kurudukça sulayabilirsiniz. Suyu seviyor. Evet, yakut kolyesine gelelim. Yakut kolyesi çeliğinden tutar. Sukulent türleridir. Şöyle sulu sulu yapraklara Gördüğünüz gibi yaprak yapısı vardır. Sulu sulu yaprak yapısı vardır. Ve çeliğinden tutar. Böyle sarkaç yerleri sever. Aşağılara doğru sarkar. Minik minik papatya gibi çiçekleri olur. Çok güzel, böyle yeşilin üzerinde, sanki çimin üzerinde sarı papatyalar var gibi görüntü alır. Evet, suyu aşırı suyu sevmez. Susuzluğa dayanıklı bir bitkidir arkadaşlar. Ve aslında tüm kaliteli toprakları çok sever. Kaliteli toprak olursa böyle harika güzel ilerler. Evet, şimdilik bunları anlattım arkadaşlar. Umarım hoşunuza da gitmiştir. Umarım hoşunuza gitmiş, sevmişsinizdir derken hemen şuradaki bu prensesimizi unuttuk. Bu prensesimiz gördüğünüz gibi harika güzel tatlışımız. Daha önce unbit olmuştu. Ve doğal yöntemle kurtardık. Ama sanki bir iki daha gördüm gibi oldu bir önceki videomda. Halama söyleyeceğim. Doğal yöntemle arkadaşlar, eğer vaktiniz varsa, ilgilenecekseniz eğer bir yemek kaşığı 1 litre suyun içerisine, bu tüm çiçeklerimize geçerli. 1 litre suya 1 yemek kaşığı Arap sabunu ve 1 tatlı kaşığı elma sirkesi koyup güzelce çalkalayıp onu ara ara gördüğünüz unlu bitleri almak şartıyla onları alın ve diğer kalan o larvalarını da ilerletmez. Herhangi bir o mantari, o bulaşıcı un biti hastalıklarına da çok iyi gelir. Arap sabunu doğal yöntemle kür. Ve eğer benim vaktim yok diyorsanız malaton ilacı ve tüm bitkileri de kullanabilirsiniz. Bitki koruyucu bir ilaçtır. Ve İstanbul küpelisi arkadaşlar bu. Sizde hani ne deniliyor bilmiyorum. Onu yazarsanız sevinirim. Bu çiçeğimiz, İstanbul küpelimiz çeliğinden tutuyor arkadaşlar. Hatta ben de alacağım. Böyle çok güzel görüntü oluyor. Çeliğinden tutuyor. Gördüğünüz gibi kırmızısı var. Böyle nar çiçeği renginde, daha doğrusu açık kırmızı. Çeliğinden tutar. Ve genellikle budama mevsimi, budadıkça çiçeğiniz daha güzel olur. Bu budamayı istiyor her mevsim. Yaz aylarında böyle harika güzel oluyor arkadaşlar. Kış aylarında bahara geçişlerde de budarsanız böyle yeni yeni çelikler, yeni yeni daha güzel bakımlı güzel çelikler çıkartır ve daha güzel açar sizlere. Yani budadıkça gençleşir arkadaşlar. Her mevsim, her yıl budamanız gerekiyor bunu. Sap kısımları ağaç yapısı gibi çalımsı bir türlerden ve eğer bahçeniz varsa harika da güzel bahçede, yerde de oluyor. Çok güzel oluyor. Biraz daha büyüyor, boyu uzuyor ve çok güzel oluyor bence. Açık havayı çok sever. Buradaki tüm çiçekler açık havayı çok seviyorlar.
İç kısımda birazcık zor. Hatta şu sadece dikenler tacı daha dayanıklı. Eğer güneş alan balkonunuz ya da güneş alan pencereniz varsa pencere kenarında iç tarafta çok güzel oluyor arkadaşlar dikenler tacı. İç kısmında hangisine bakabilirim Gülay Hanım diyen olursa dikenler tacına bakabilir rahatlıkla. Her ortama ayak uydurur. Sadece güneş alması yeterli. Güneşi çok seviyor. Evet, toprağımız yine halam hayvan gübresiyle, yanmış hayvan gübresiyle karıştırmış ve bahçe toprağına karıştırmış, dikmiş. Ve biraz da orman toprağına. Hatta Glaksonya orman toprağında harika kökleniyor arkadaşlar. Yaprakları eğer dikmek isterseniz orman toprağı da bulabilirseniz böyle pikniğe gittikçe yaprakları çok güzel tutuyor onda. Evet arkadaşlar, like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz çiçek bilgileri paylaştık. Evet, unlubit, yaprak biti, onlara da bitki koruyucu olaraktan da hem doğal yöntemi söyledik hem de zirai ilaç söyledik arkadaşlar. Zirai ilacın ismi Malathon arkadaşlar. Malathion diyerekten geçiyor. Evet, bitki koruyucu tüm çiçeklerinizde kullanabilirsiniz. Aldığınız yere de sorun arkadaşlar. Yani her şeyin aşırısı fazla tabii, aşırısına kaçmayın. Çiçeklerinize faydadan çok zarar sağlarsınız. O yüzden kesinlikle aşırısına kaçmayın. Ben doğallıktan yanayım. Eğer vaktiniz varsa doğal yöntemi kullanın. Evet, harika güzel çiçeklerimiz de şimdilik bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım severekten izlemişsinizdir. En güzel terapi çiçek terapisi derim ya her zaman. En güzel terapi çiçek terapisi ve sizden bana gelen güzel yorumlar arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Evet. Zaten videomuzun başında söyledik. Abonelikler tamamen ücretsizdir dedik. Ve Instagram hesabım, TikTok hesabımda da takip edebilirsiniz. Orada çok güzel reels videolar paylaşıyorum. Bu güzellikleri de paylaşacağım tabi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun inşallah.